Gibi Mission'daki görevlere devam ediyoruz. Tamam. Öldük. Hayır ya. Dur. Mermim bitiyor. Kaç kere mermi attım adama. Toprak yüzünden öldü. Bana vuruyorum. O bana, ben onu vuramıyorum, o bana vuruyor. Nasıl bir şey o? Ben ona vurabiliyorum. Pardon. O bana vurabiliyor, ben ona vuramıyorum. Hadi bakalım. Düş, düş. Ya. Oldum. Roket. Roket daha iyi. Şimdi sıçtım. Canım azdı ya, kahretsin. Şimdi, aha, şimdi öldürdüm sizi. Alaka. Duralım bakalım. Bak ben 5 kilim. Bir adam 13 kilo olmuş. Yuh. Ben kaybedeceğim ki abi. Allah kahretsin. Koş koş koş, ilk kill, ilk kill, ilk kill. <clears throat> Öldüm. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlarımın da kanalı var. Onlar da abone olursanız çok seviniriz. Like atın bir de. Önemli olan like ve abone zaten. Ve yorumlara 3 kalp bırakmayı da unutmayın. 3 like benim, 3 kalp benim artık özel sözüm oldu. Bazı videolarda demeyi unutuyorum ama. Bu arada arkadaşlar yeni videolar atmaya başladık. Spiderman Zero video serisi devam ediyor.
Üç olmuşum. Hayır. Keskin nişancı. Sıçtın sen. Bu kim? Kur. Bir. Abi çok iyi oynuyor. Sniper bulmuşken ölemem ya. Hayır, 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 hayır. Hayır ya. Bu ne? Sonsuz ettiğim hiçbir işime yaramaz. Adam benden önce aşağı indi ya. Yoksa ben alırdım. Hayır. Dene dene dene. Üçüncü denemedeyiz. Şimdi sen şu ışın kılıcı çıkıyor. Ölmedi mi? Adam ölmüyor ya. Öldürüyor mu? Bakayım. Ben öldürmüşüm. Ya abi. Böyle olmaz ki ama ya.
Ben ona vuruyorum, vuramıyorum ya. Böyle bir şey yok. O bana vuruyor, ben ona vuramıyorum. YYANAR TV Prime açıldı. Basır silah. Ya. Abi onu nasıl kaybettim? Beni öldürdüler ya. Amına kodumun çocukları. Piç. Piç. Cidden piç. Tam bir amına evladı ya. Çaldı lazerimi. İntikamımı alamadım da. Turuncu mu kazanmış? Allah belasını versin turuncunun ya. Ne kadar kolay ya. Easy'ymiş bir de. Bak yine öldüm. Sen gel bakayım buraya turuncu. Hep tut tut. Amına ya. Gelmiş sıkıyor, ölecektim az daha. Ben öldürdüm bu arada. Bak turuncu geliyor, öldürüyor. İntikamımı alacağım, bekleyin siz. Çok hiç beklemediği bir anda çıkacağım ve onu öldüreceğim. Siz şimdilik bekleyin. İyi bir silah çıkana kadar bunları öldüreyim ben.
Hadi. Yine alamadık. Hadi hadi. Uy. Aldım. Hayır, mermi bitiyor. Bitti. Şu turuncuyu hiç öldüremiyorum. Mermim bitiyor tam öldürecekken. Böyle bir şey yok ya. Ölmüyor. Ne? Nasıl 12 15 oldu o? 8'deydi. Allah. Ölmüyor. Hadi, hadi bu sefer öldüreceğim. Yine öldüremedim. Aşağıya bakamıyorum. Şöyle yapabiliyorum sadece ya. Tamamen aşağı bakamıyorum. Bak sadece böyle bakabiliyorum. Bak tam aşağı bakamıyorum. Adam da beni kolaylıkla öldürüyor. Tam öldü. Lazer kılıcı. Almam. Allah'ım ne olur almasınlar. Tek silahım o olacak çünkü. Şimdi sıçtım. Of. Çok panik yapıyorum. Silah almamışlar Allah'tan ki. Şimdi sıçtım senin ağzına. Bir canım vardı, öldüm. Ben de 6 iken onlar 10 olmuş. Yeter artık, başlama zamanı.
Yeter. Başlıyorum, başlıyorum, başla, başla, başla. Hepsini öldür, hepsini öldür. Gel gel. Hadi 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 hadi. Herkes nerede kapışıyor abi ya? Hadi onu çabuk. Yes be, sonunda bitti. Çok sıkıntı. Arkadaşlar, o zaman bu videomuz buraya kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu video çok sıkıntılı geçti arkadaşlar. Ağzımdan bazı şeyler kaçtı sinirden. Gitti lazer kılıcımı çaldı orada ya. Böyle bir şey yok. Lazer kılıcı diyorum. Lazer ışınımı çaldı, lazeri. Kaybettim ama şimdi intikamımı turuncudan alamadım. Ama abone olup like atarsınız, beni birazcık da olsa mutlu edebilirsiniz. O yüzden 3 like da yeni mission görevi.